Yeni trend ne mi? Kendi astrolojik haritanın videosunu çekmek. Doğduğun gün gökyüzünde ne vardı, hiç düşündün mü? Natal harita, sen doğarken gökyüzünün sana özel bir harita çizdiği an. Merkür nasıl düşündüğünü, Venüs nasıl sevdiğini fısıldar. Her gezegenin bir katsayısı var. Bu, o gezegenin hayatındaki etkisinin gücünü gösteriyor. Aşkta kim baskın? Venüs mü, Mars mı? Katsayıya bak. Kariyer yolunu Güneş aydınlatır, Satürn ise ciddiyet katar. Şanslı mısın? Zengin potansiyelin hangi gezegende gizli? Hadi şimdi senin gezegen katsayılarını birlikte öğrenelim. Bak, bu haritada Venüs dokuz puanla baskın. Bu kişi sevgiyle liderlik eder. Kendini tanımak, evrenden gelen mesajları okumakla başlar. Şimdi moda, haritanı analiz et, videosunu çek, paylaş. Bak, ünlüler de bu videoları çekiyor. Sen neden yapmayasın? Haritan, hayatının ritmini belirliyor. Dinle, izle, hisset. Senin haritan, senin hikayen. Artık moda, kendi kaderini izlemek. Hadi senin de astrolojik haritanın videosunu çekelim.